Anlıyorum. Peki İngilizce biliyor musunuz?
Ben ne bileceğim İngilizce ya? Allah Allah. Zaten Amerikalılar artık Türkçeyi öğreniyorlar. Kıskanıyorlar bizi ya.
Ama amcacığım artık bu muhabbet baydı.
Evet Biden, Joe Biden. Evet geçen gün beni aradı telefonla dedi ki seni dedi kıskanıyorum dedi. Bana dedi. Tabii.
Peki bunu Türkçe mi söyledi?
Evet. Öğrenmiş bir şekilde. Kıskanıyor ya o bakımdan yani.
Allah'ım şunu ya olacak iş mi Allah'ını seversin. Şunu sessize al. Amerikan başkanı seni niye arasın ya?
Hakikaten ya. Yardımcısına falan aratır. Değil mi? Kendi aramaz.
Anne.
Ne oldu Yasemin?
Bu çocuk çok salak.
Bir şey olmaz anne.
Kadın niye ağlıyor ben anlamadım. Tamam şu kanalı bir değiştirelim ya. Hadi dur bakalım başka ne var?
Siz de Şarköy'de tatil yapmaktan sıkılmadınız mı?
Sıkıldım.
O zaman bu yaz okyanusta deliler gibi sörf yapmak istemez misiniz?
İsteriz.
O zaman bu tatil fırsatı tam size göre. BKM Turizm ile Rüyalar Ülkesi Amerika'da tatil yapmak için hemen bizi arayın.
Oh yeah, come on baby, let's go.
Ne gerek var Kumburgaz'a?
Haydi sen de Las Vegas'a.
BKM Turizm ile.
Haydi kendini uçursana.
Uçursana, uçursana, uç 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 uçursana, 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 uç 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 uçursana.
Bunları sessize alayım. Bunlar çok ızdırap çektiler ya. <laughs> Allah.
Baba bence kapat bunları ya.
Çok saçma bir
Tamam. Kapatıyorum tamam ha kapattım Allah canına. Bana bak. Siz nereye düşüyorsunuz balayı için?
Baba biz de yurt dışı düşünüyoruz ama.
Yurt dışı derken Edirne falan mı?
Yok. Biraz daha ilerisi.
Keşan.
Oğlum yurt dışı diyorum ya.
Kızım bana bak öyle yurt dışına falan öyle balayına balayına gitmeye gerek yok. Sen sabah evden çıkıyorsun ben akşam kaçta geleceğim diye bakıyorum ya.
Anne yeter ya gözünü seveyim.
Ya sen neyi ağlıyorsun yine?
Edirne dedi ya. Memleketimi özledim.
Kızım sen Sivaslısın.
Ya Sivaslılar Edirne için ağlayamaz mı?
Allah'ım ya tamam dur film açalım. Açtım ha. Ha, en sevdiğim film Sazan Sarmanı.
Ya baba ben değil. Bahadır dolandırıldı hem de düğün sırasında.
Sırasında mı?
Baba dolandırıldık diyorum, buna mı takıldın?
Doğru. Yahu Nazlı, öz babadan habersiz evlenmek ne demek?
Baba ya sen bize yardım edecek misin? Etmeyecek misin?
Yardım mı?
Evet. Ya baba benim adım Nazlı. Buraya niye Naz yazdırdın?
Çok acıdı, sorma.
Ya canım babam benim ya.
Gel buraya salak.
Yasemin Allah'ını seversen şov yapma artık. Ne oldu ya?
Yılmaz Erdoğan çok kilo almış. <laughs> Ne olmuş bu adama böyle?
Anneciğim yapma, helak ettin kendini annem. Niye öyle yapıyorsun?
Tamam kapatıyorum ha, kapatıyorum.
Ronaldo'ya bacak arası atamazsın. Bir daha da benimle münakaşaya girme.
Tamam baba.
Lan bak beni de duygulandırdı ya. Ben de senin için ölürüm biliyorsun değil mi? Azra senin için ölürüm biliyorsun değil mi yavrum? Kız evlat bir başka biliyor musun? Tamam ya şey oldu ya, ortalık şey oldu, moralimiz bozuldu. Dur bakalım bir müzik falan bir şey açalım ya. Ha müzik ha açtım ha.
Macera dolu Amerika, Amerika.
Aynısı ya.
Macera dolu Amerika, Amerika, Amerika. Hey.
Kapatıyorum tamam hadi git Allah bu neymiş ya? Bu neymiş? Rafet El Roman değil, Affet El Roman kusura bakma yani. Bu nedir her yerde bir Amerika, Amerika yok, Amerika'da tatil yok, macera dolu Amerika. Nedir yani bu kadar büyük olay?
Başlıyor şimdi mutfakta.